yüz elli dekar alanda karakılçık buğdayı üretimi yaptık. Yerli tohum. Ee, ve bunu şimdi bugün burada oradan elde ettiğimiz tohumluk kısmını yine çiftçilerimize dağıtıyoruz. Ee, bu sefer çiftçilerimiz üretecekler. Alım garantili bir üretim. Üretimin tarladan sofraya kadarki bütün e, zincirinde e, kooperatifimiz yer alacak. Hedefimiz kırsal kalkınmayı geliştirmek, e, köyden kente göçü önlemek, oradaki genç nüfusu üretim alanı içerisine çekmek ve aynı zamanda da istihdamı yaratmak. Bu önemli bir bölüm çünkü tarımda istihdam. Tabii aynı zamanda da üretim.
Şimdi belediyenin böyle bir şeyini duydum. Düşünüyordum zaten karakılçık üretim yapmayı. Ve müracaatımızı yaptık. Tohumumuzu aldık. Şimdi yağmur yağmasını bekliyoruz. Yağmur yağdıktan sonra ekimimizi yapıp gereken neyse yapacağız.
Yani amacımız yerli tohumu ürettirebilmek, kırsal çiftçisinin tekrar eskide olduğu gibi hani üretimi hızlandırmak. E, hayırlısı olsun diyorum ve belediyemize, büyüklerimize böyle bir şeye öncülük ettikleri için çok teşekkür ediyorum.
Biz de Çanakkale Sınırlı Sorumlu Üretim ve Pazarlama Kooperatifi olarak dağıtılan tohumlardan elde edilen ürünlerin piyasada değerlendirilmesiyle ilgili katkı sunmak için buradayız. Alım garantisi vereceğiz. Hem üreticiyi desteklemek hem de tüketiciyi kollamak, korumak için böyle bir örgütlenmenin içine girdik. Halk bahçesinin içindeki halkın bakkalıyla çalışmalarımız devam ediyor.
Bu anlamda üçlü bir sistem kurmuş oluyoruz. Bir tarafında tarımsal üretim ve tohum üretimi noktasında Çanakkale Belediyesi, diğer tarafta üreticilerimiz, diğer tarafta da bunun mamul hale dönüştürülüp işlenerek halka sunulması noktasında da kooperatif devreye girmiş olacağız. Böylesine önemli bir projenin içinde yer almaktan dolayı da ben mutlu olduğumu ifade etmek isterim.